Moskov takımından Kaptan Yusuf ve Rahmi ile birlikteyiz. Kaptan, güzel maç, senden başlayalım. Farklı kazandığınızda düşüncelerini alayım, buyur.
Rakip, rakibi tebrik ederim. Farklı kazandık mı bilmiyorum ama oyun olarak başa baş mücadeleydi. Çünkü bir iki oyuncu dışında mücadele etmiyoruz. Sisteme sadık kalmıyoruz. Pas oyunu oynamıyoruz. Zorluyoruz. İstediğimiz oyun bu değil. Takımdan hiç memnun değilim. Evet, eksiklerimiz de var ama bizde eksik kelimesi çok doğru olmaz. Herkesin bu oyunu oynaması lazım. Bildiğimiz oyunu oynaması lazım. Ama e, savunma anlamında çok kötü değildik. O yüzden takımı tebrik ederim. Birkan abi ekstraydı. Güzel bir galibiyet oldu. Zevk aldık. Belki Rahmi'nin söyleyeceği şeyler vardır. Rahmi'ye bırakayım sözü.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ya şimdi nasıl söyleyeyim? Bir kere biz, bizde Birkan abi var. O olduğu sürece eksik diyemeyiz hiçbir zaman. O varsa biz eksik değiliz. Yani öbürleri tamam yanına sadece dolduruyoruz. Yusuf bu aralar kötü. Çok stresli. Her şeye bağırıyor, çağırıyor. Yani maç fark beş olmuş. Daha bağırıyorsun. Ya bağırmaya gerek yok. Herkesin ayağına sağlık. Bir de buradan şöyle söyleyeyim. Bahar, seni çok seviyorum.
Peki. Son, sonraki maçlarınızda başarılar diliyorum.
Size de iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.